Kim ne söylerse söylesin. Eğer bizim son zaferimiz olmasaydı biz önceki hiçbir zaferimizi kutlayamayacaktık.
Unutursan kahrolurum.
Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Dünya Harbi'nden muzaffer çıkan devletlerin gemileri İstanbul limanını doldurmaktadır.
Ama inşallah unutursan kahrolurum.
İstanbul'daki işgal kuvvetlerinin kendilerine mani olmayacağına emin olan Yunanlılar, Türkiye'yi istilaya hazırlanıyorlar. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan askerleri Türk topraklarına ayak bastılar.
Gidilmez bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez.
İşgali takip eden aylarda Mustafa Kemal, Hür Türk ordularının başına geçiyor.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Sahip olduğumuz her şeyi, bu vatanı, bu milleti, bu toprağı, bu bayrağı, bu askeri, bu devleti, bu çiftçiyi, bu işçiyi, hepsini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.